Hükümet barajlar hunda ne ma ti tever verdeyim.
Ma sima tevera mendi bonum sima nika na rijna sima nara dima kot yasamis beni son kot?
Ma ti var gurti maçin. Ma koç yaşamışım, çadır kurmuş kim?
Çadır kurmuş keni.
Ya çadır kurmuş kim, çadır çek çadır mecbur.
Güz düşmeden bu topraklara hüzünlü bir göç başlıyor. Devrilirken yarım asırlık bir dut ağacı, yaşlı bir kadın can yoldaşının damarlarından kesilmesine gözyaşı döküyor. Göç sadece yaşlı kadınla da sınırlı değil. Bu yüzden her yanda bir telaş. Çünkü bu insanlar biliyorlar ki sular yükselmeden gitmek zorundalar. Tunceli kent merkezine yirmi kilometre mesafede bulunan Uzunçayır Barajı tamamlandı ve su tutmaya başladı. Su tutulmasıyla birlikte baraj sahası içinde kalan insanlar da yıllardır alıştıkları topraklarından ayrılmak zorunda. Barajın su tutmaya başlaması bazı olumsuzlukları da beraberinde getirecek gibi. Kent merkezine kadar uzanan baraj sahasında önceden herhangi bir temizlik yapılmadığı için dolan gölle beraber kirlilik de kent merkezine doğru ilerliyor. Arıtma tesisi bulunmayan kentte barajın dolmasıyla ciddi sağlık sorunları ve salgın hastalıklar yaşanabileceği endişesi hakim. Barajın etkileri sadece sağlık sorunlarıyla da sınırlı görünmüyor. Nüfusunun tamamına yakın Alevi olan kentte baraj gölüyle birlikte bazı ziyaretler de sular altında kalacak. Goleçetu yani Hızır Gölü bu ziyaretlerden sadece biri. Tunceliler bu anlamda da inançlarına ciddi bir saygısızlık yapıldığını düşünüyor.
Ma mahkeme çekayım. Ma baraj ne vardım ma vam. Ma çıktır vardım. Ma barajı nefret kem.
Şimdi eğer barajdan, baraj istemek nedir? Baraj yani olan yer yoktur. Çünkü niye? Bizim erenlerimiz, evliyalarımız, ziyaretlerimiz, her şeyimiz e, su altında kalacak.
Tunceli'deki baraj projeleri sadece Uzunçayır'la da sınırlı değil. Kent merkezi ile Ovacık ilçesi arasında uzanan kırk iki bin hektarlık Munzur Vadisi Milli Parkı'nda da hali hazırda Konaktepe, Konaktepe bir, Konaktepe iki, Bozkaya, Akyayık ve Kaletepe isimli altı barajın yapımı planlanıyor. Bu barajlardan kiminin ihalesi, etüt ve sondaj çalışması yapılırken kimisi ise master planı kapsamında. Devletin enerji üretimini gerekçe göstererek Munzur Vadisi'nde planladığı barajlara Tunceliler ve çevreciler neden karşı çıkıyor? Çünkü Munzur Milli Parkı florasında bin beş yüz on sekiz çeşitli bitkiyi barındırıyor ve bunlardan kırk üç çeşidi Munzur Vadisi'ne, iki yüz yirmi yedi çeşidi Türkiye'ye has endemik türlerden. Munzur Milli Parkı faunasında bulunan çengel boynuzlu keçi, bezuvar isimli dağ keçisi, ur kekliği, kırmızı benekli alabalık gibi vadiye has türleri de barındırıyor.
Özellikle bilim çevrelerince Allium tuncelianum olarak adlandırılmış ve sarımsağın atası olarak kabul edilen bitki dünya üzerinde sadece ve sadece Munzur Vadisi'nde bulunuyor. Tunceliler tüm bu sebeplerden dolayı Munzur Vadisi Milli Parkı'nın özellikleri ve güzellikleri bakımından kültür ve tabiat varlıkları hukuku hükümlerine göre birinci derece doğal sit statüsünde olması gerektiğine inanıyor. Gelin bir de baraj projelerinin altında siyasi gerekçeler olduğunu düşünen Tunceli sokaklarındaki sese kulak verelim.
Barajlara hayır diyoruz. Dersim'de barajlar olmaz. Yok, istemiyoruz yani, böyle hiç kimse istemiyor.
Barajların yapılmasını istemiyoruz. Munzur'un neden yapılmasını istemiyoruz? Biz Munzur'un özgür akmasına alışıktık. Ama şimdi önüne bir baraj kurulup işte böyle suyun böyle sakin kendi durgun haline bırakılması bizi üzüyor. Şahsen beni üzdü. Daha önce ben klişeleşmiş bir şekilde barajlara hayır diyordum ama bu durumu gördüm, çok daha fazla üzüldüm. Tahmin et, tahmin etmiyordum böylesini. Onun için birilerinin işte enerji sağlanacak. Ben onu öyle bir şey kabul etmiyorum.
Tamamen doğayı yok etmeye yönelik bir çalışma yani. Kesinlikle biz samimiyetlerine inanmıyoruz yani. Kesinlikle yani elektrik veya herhangi bir şey için yapıldığına inanmıyoruz. Tamamen doğamızı yok etmek için, kültürümüzü yok etmek için, insanlarımızın göç ettirilmesi için yapıldığını düşünüyoruz. Yani karşıyız biz barajlara.
Bu belki beyaz adamlarla Kızılderililer arasındaki bir kavga değil. Ama sonuç olarak Kızılderili şefin bin sekiz yüz elli üç yılında söylediği o meşhur söze kulak vermek gerekiyor sanırız. Son balık öldüğünde, son nehir kuruduğunda, son ağaç kesildiğinde beyaz adam paranın yenmediğini anlayacak. Ve diyoruz ki Munzur Vadisi Milli Parkı birinci derece doğal sit alanı olarak tespit ve tescil edilsin. Çünkü Munzur'un insanlığa, insanlığın da Munzur'a ihtiyacı var.
Damro yaramı Berbeni vezle ve sonra şigene Kemeri ketsuna damro yaramı.
Piremo Hızre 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 dersimi Vayre totu peyser peyser biyaro Kıstara kavutı onca bıçarno Niyaz biyo ningane tore Hızır bero bresoy Niyaz biyo ningane tore Hızır bero bresoy.